Altunaba, benim buyruğumu çiğneyip böyle bir katliama nasıl cüret etti? Genç bir adam ve kadını benim buyruğuma rağmen nasıl katletti?
Mesele bu kadar da değil sultanım. Hadisenin vehameti çok daha büyük.
Ne bilmekteysen anlatasın Emir Saadettin.
Maalesef işin içinde yine Ertuğrul Bey vardır sultanım.
Bu meselenin Ertuğrul Bey'le ne alakası var Saadettin?
Tahminimce Şehzade Kılıç Arslan'ı kurtarıp size karşı bir isyanı kışkırtmanın hazırlığı içindeydi sultanım. Altun Aba da korkuya kapılmış olmalı ki emrinize uymayarak şehzadeyi ve anasını öldürdü. Altunaba zayıflığı ve sadakatsizliğiyle işlediği suçun bedelini en ağır bir şekilde ödedi. Şimdi sıra Ertuğrul'da sultanım. Bu ahvali görmezden gelmemeniz icap eder.
Doğru. Ertuğrul Bey cezasını çekmeli.
Yeter artık. Sultanım, devletimizde huzur nizam kalmadı.
Yeter! Ertuğrul bana mektup gönderdi Saadettin.
Öyle mi? Ne der mektubumda sultanım?
Altunaba'nın kardeşimi Ankara Kalesi'ne götürmek yerine yolda yay kirişiyle boğmaya kalktığını, buna mani olduğunu, ancak kaçarken hançerini saplayıp öldürdüğünü, sonra da kaçtığını söyler.
Demek öyle.
Evet, Altunaba Ertuğrul geldiği için değil, kendi rızasıyla bu katliamı gerçekleştirmiştir.
Hmm.
Sonra da kardeşimin cesedini alpleriyle sarayıma yolladı.
Rahmetli anasını da ben Ankara Kalesi'nde toprağa verdim. Hepimizin başı sağ olsun. Lakin anlamadığım, bunca hadiseden sonra siz hala Ertuğrul'un pürüpak olduğunu mu düşünürsünüz?
İddiamın sonuna kadar da arkasındayım. Ertuğrul bana ve devletine sadıktır.
Kardeşimle anasını öldüren Altunaba'nın cezasını sen vermişsin.
Ertuğrul'un itimat edilmeyecek biri olduğunu inşallah bir gün anlayacaksınız sultanım.
Ertuğrul Bey, babamın buyruğunu ve benim isteğimi yerine getirmiştir. Kardeşimi Ankara Kalesi'ne götürmek için canını ortaya koymuştur. Ben buna inanırım.
Türk obalarını peşine takıp Konya'ya dayandığında aynı şeyi söyleyecek misiniz bakalım sultanım?
Benim kararlarımı yargılamak sana düşmez Saadettin.
Bu mecliste bulunan devlet erkanı da bilirim benim gibi düşünür sultanım.
Emir Hazretleri hakkıdır sultanım.
Sultanım, almış olduğunuz kararları tekrar gözden geçirmeniz devletimizin menfaati için en doğrusu olacaktır.
Sultanımıza uymak boynumuzun borcudur. Vazifemizi yaptık, sizi uyardık. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.